Aklıma bir şey getirdi bu. Derdimiz keramet anlatmak değil. Onların kemalini bir nebze olsa ortaya koyabilmek. Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani'den açılınca mevzu, himmeti var olsun, ruhu şad olsun. Hazreti Gavs'ımız, zamanımızın gavslarından Abdülhakim Efendimiz bir ihvandan bir ağabeyimiz geliyor. Diyor ki efendim, ben tütün tiryakisiyim, sigara müptelasıyım. Bu mereti terk edemiyorum. Hocalar da bana işte kimi haram diyor, kimi mekruh diyor, içme diyor. Sıkıntı yaşıyorum. Siz ne buyurursunuz diyor, ben ne yapayım? İçeyim mi bunu? Terk etmem gerekiyorsa nasıl terk edeyim? Bana bir dua buyurun, bir himmet buyurun. Ama bu canım da çok istiyor diyor yani. Bundan öyle kolay vazgeçemiyorum. Mübarek buyuruyor, sigara var mı yanında? Var efendim diyor, yak bir tane buyuruyor. Bir sigara yakıyor adam. Sigarayı onun elinden alıyor Hazreti Gavs'ımız. Oğlum diyor, bak ne zaman ateş sana zarar vermez, böyle üstüne tutuyor sigarayı, yanan sigarayı ellerinin üzerine bastırıyor. Ne zaman diyor ateş sana zarar vermez, serbest iç diyor. Yoksa vallahi yanarsın diyor. Ateş yakıcıdır, Allah seni yakar diyor. Ama ne zaman sana da böyle zarar vermiyor, bir şey yapmıyor, ne içersen iç diyor ya. Evet. Yaptığımız şeylerin neticesini çok iyi düşünmek durumundayız. Çok iyi düşünmek durumundayız.